Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okulda yaptığımız bir günü göstermek istiyorum. Bugün sizlerle beraber bowling'e geldik okulda ve um, patates sipariş ettim. Şaşırtıcı ve son gün olduğu için aslında. O yüzden bir onu ekmek istedim. Biraz sonra bowling atacağım. Fena değiliz arkadaşlar. Fena değiliz. Onları bir gösterelim. Ve arkadaşlar patates bu şekilde daha yeni aldım. Fena değil. Bayağı da lezzetli gözüküyor bu arada. Biraz önce dokuz hafta. Şimdi arkadaşlar size burada ne yaptığımı söyleyeyim. Şimdi şöyle söyleyeyim, biz spor dersindeyiz ve spor dersinde bowling öğreniyoruz. Ve bu yüzden de bowling ve böyle üç buçuk hafta falan bowling oynuyorsunuz. Sonra işte burada geldiğiniz için istediğiniz yemekleri, istediğiniz şeyleri yiyebiliyorsunuz ve bir yandan da bowling oynuyorsunuz ve arkadaşlarınız oluyorsunuz. Aslında ana amaç bu. Ee, şu anda yemek yiyorum. <laughs> Neyse işte bugün de son gün. O yüzden dedim ki abi farklılık yapayım, abi bir şey alayım dedim ve bunu almaya karar verdim. Zaten biraz sonra benim oy, e, oyunlarımı da göreceksiniz ama sıkıntı şu. Bugün bir tur oynayabiliyoruz. Normalde iki tur falan oynuyorduk ve böyle dört kişiyle bayağı eğlenceli oluyordu. Bugün son gün olduğu için bir tura indirdiler. Neyse bu da bir sıkıntı değil. Onu halledeceğiz. Ben şu an yirmi bir puandayım. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor.
Sure. Yeah, okay. Wait one minute. Let me get your phone afterwards.
Arkadaşlar farklı şeyler oluyor. Ne oluyor arkadaşlar?
Arkadaşlar bayağı iyi yaptım biraz önce. Şaşırtıcı bir şekilde ve şu an bir numara benim. Bir numara benim. Hadi bakayım. Şimdi e, daha üç roundum daha var. Arkadaşlar atıyorum. Ve yine bir tane kaldı. Arkadaşlar değil ya, ne yapalım? <laughs> Bayağı ilginç olmaya başladı aslında. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Um, fena değiliz. Şu anki puanım altmış dört. Diğerine daha iyi yapacağım. Diğerine daha iyi yapacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ee, yine ben birinciyim. <laughs> Neyse şu an ben yetmişle birinciyim ve bayağı güzel geçti. Yani bu genelde bu bowling'e geldiğimiz sürenin en güzel günü diyebilirim. Biraz sonra size skorları göstereceğim. Tabii hatalarımız oldu mu oldu. Tabii ki de oldu ama hallettik bence ve bu görevi iyi de başardık. Arkadaşlar Teze yazan benim. Benim ilk adım Tezer. Böyle bir şey seviyorum. Şu an sarı otobüsün içine bindim. Böyle her zaman filmlerde gördüğüm otobüsün içine bindim. Ee, ve aslında buraya da aslında o sayede gelmiştik. Şimdi de o sayede okula gidiyoruz. Sonra zaman bu da böyle. Hani şu an sarı otobüsün içindeyim, içim böyle. Böyle çok da bir fark yok aslında. Güzel bir deneyim. Yani sarı otobüsün içine bindim.